Evet, yeni videodan herkese tekrar merhabalar. Saatlerimiz şu anda 4.32. Hemen yaptıklarımı kısaca bahsedeceğim. Bugün artı dün, işte dün gece 12'den itibaren bugün saat 4'e kadar işte toplam 13 saat mi ne yaptım? Çok değil ama yaptık bir şeyler. Şundan atışları yaptım. AYT Fizik full tekrar. Bu 11. sınıf şeyi işte 11. sınıfta almıştım bunu. Böyle 2023 basım bu. İşte son konular yok falan. O zaman deprem olmuştu. Öyle bir şey iyi oldu. Burada atışları tekrar tekrar yapmış oldum. İşte ekstra bir de soru çözdüm atışlardan. Atışları hallettik. Sonra AYT kimyada elektro var ya, elektrik ne işte. Onu halletmemiştim. Onu hallettim. O benden hani kimyam iyiydi geçen sene ama bu sene hiç bakmamıştım. İşte bir onu hallettim. Sonra başka işte bir tane TYT mat denemesi attım şundan. Bu arada hiç tavsiye etmiyorum yani, bilmiyorum. Ben ileri düzey diye aldık ama ileri düzey dediğim hani yani güzel dediler. Aldık ama çok değil gibi sanki, bilmiyorum yani. Benim netler iyice düştü yani. Ya çok zor olmasına zannediyorsunuz ama gerçekten zor değil. Biraz değişik sorular var. O yüzden patladık bunda biraz. Neyse. <clears throat> Bir de işte iki tane fen denemesi attım. Onlar da 15'e 5 geldi. Öyle bitirdim galiba. Başka ne yaptım lan? Zaten bir saat denge çözdüm. Zaten AYT 6 saat sürdüğü için yani günüm yarısı onunla geçtim. Biraz ağırdı. Neyse. Öyle bitirdik. Şu 100 günde derece muhabbetlerine gidelim. 102 gün kaldı sınava. Galiba 101 veya 102. Ve son 3D AYT videosu gelmedi çünkü çok kötü. İlk girdiğim AYT'ydi benim. Benim bu sene girdiğim ilk AYT'ydi. O yüzden zaten çok bir şey beklemiyordum. AYT Mat'ta çok konu eksiğim vardı hala. AYT Fen'de de oldukça. O yüzden yani 40 neti geçemem diyordum. Ki zaten geçemedim. O yüzden işte şu anda kendime yeni bir challenge yani. Bu 3D'yi kendime baz alarak <laughs> bez alarak konuşamıyorum şu an. Bu 3D'yi kendime baz alarak işte bakalım 100 günde AYT'yi nereden nereye çıkartacağız diye bir şey yapacağım. Daha denemeler almadım bu arada. Ama hani eminim 46 geldiğine. TYT'nin de sonucunu bilmiyorum. Yarın alacağım. Yarın belki onunla ilgili video çekerim. TYT AYT netim diye. Ama çok kötü gelecek eminim. İşte yani kötü gelmesi yani bunu hani gizleyerek bir şey saklayamam. Çünkü böyle hani kendimi hani gaza getirme aracı olarak kullanacağım bunu. İşte 100 günde ben işte 35'tim sallıyorum, işte 60'a çıktım demek için. Şu an 35 gelecek diyelim veya 30 net gelecek ama bu normal çünkü çok konu eksiğim olduğu için hani bildiklerim zaten yaptım. Bilmediğim çok konu eksiği var. Mezunsun, bu kadar konu eksiği Mart'a bırakılır mı?
O da artık başka videonun konusu. Oraya girmeyeyim. Öyle. 100 günde daha devam edeceğiz. Bırakmayacağız. Pes ettiğimiz anlar olabiliyor. Hani bayağı böyle zor olduğumuz, bitsin artık işte. Herkes eğleniyor, geziyor, sallıyorum. Bitsin, hala burada oturuyoruz falan işte, kilo aldım, cart curt, sivilceler. Ama yani kendi geleceğimiz için yaptığımız için devam etmek zorundayız. Devam ediyoruz bir şekilde. Şu an 3 dakika boyunca sadece kağıdı çektim. Buraya kadar izleyen biri varsa, belki vardır. Yine aynı şey dedim. Geçen videoda da aynı şey demiştim. Ama yani biraz boş konuşuyorum. Neyse. Ben de bu konuşmak dışında yapacağım başka bir şey olmadığı için. Yani tek aktivitem bu olduğu için. İşte bir de Counter maçlarını falan izliyorum arada. Öyle neyse. Çalışmalara devam edeceğiz. İşte şimdi ben yarın da AYT matematik falan yapacağım. Zaten bundan sonra her gece video gelir. Büyük ihtimal gelecek. Ramazan'ın sonuna kadar atmaya çalışacağım. Atacağım yani. Sözünü vereyim. O yüzden bunun sözünü verirsem daha çok çalışırım. Neyse, 4 dakika oldu. En uzun videom olabilir. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Çalışmalara devam edin. Bay bay.